Peki Ö S Y M bilgi ve bilgi türleriyle ilgili nasıl sorular sormayı tercih ediyor? Genellikle bunu anlatırken de söylemiştim. Bilimsel bilgiden soru çıkacak. Bakalım sorulara. Yine soru kökünü okuyarak başlıyorum işe. Diyor ki bu parçada bilimsel bilginin hangi özelliği vurgulanmaktadır? Bakalım. Bilimsel kuramların ortaya çıkışını bir mucize olarak göstermek hiçbir şekilde savunulamaz. Bilimin geçmişine bakıldığında önceleri bir atlama, sıçrama olarak görülen bilimsel çalışmaların aslında kendinden önceki pek çok kaynaktan beslendiği görülmektedir. Anahtar burası. Başka bir deyişle bilimin sellerini veya nehirlerini oluşturan küçük dereler, çaylar fark edilmektedir. Ne diyor? Kendisinden önce yapılan bir sürü kaynaktan beslenmiş. Şimdi hangi özelliği vurgulanıyormuş? Bilimsel yöntemle üretilmesi. Yöntemle ilgili tek bir şey söylemedi paragrafta. Sistemli ve düzenli olması. Hayır, bunu da söylemedi. Olaylar arasındaki ilişkileri açıklaması. Hayır. Mantık ilkelerine uygun olması. Şimdi bunlara hayır diyorum ama bunlar elbette ki bilimsel bilginin özellikleri. Ama bana yukarıda anlatılan şey küçük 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 bir sürü kaynaktan beslenip sonrasında bilimsel bilgi haline gelmiş. Dolayısıyla ne demiştik biz? Bilim birikimli olarak ilerler. Cevabımız E seçeneği. Bu iki durum bilimsel bilginin hangi özelliğine örnektir? Bir toplum bilimci değerleri veya insanlar arasındaki ilişkileri incelerken bireyleri belli bir biçimde davranmaya yöneltmez, sadece olanı olduğu gibi ele alır. Kepler yasaları gezegenlerin nasıl hareket etmesi gerektiğini değil, nasıl hareket ettiğini belirtir. Ne diyor bu? Olanı inceler, olması gerekeni değil. Peki bu bilimsel bilginin hangi özelliğine örnekmiş? Evrensel olmasına örnek değil, hayır. Mantık ilkelerine dayanması, birikimli olarak ilerlemesi, olayların denetim altına alınmasına olanak vermesi, hayır. Burada sadece bilimlerin var olan durumu betimlemesinden bahsediyor. Cevabımız B seçeneği. Doğa bilimlerinin kullandığı yöntemlerden biri de tümevarımdır. Bu yöntemle belirli gözlemlerden yola çıkarak gözlenmemiş olanları da içine alan genellemelerde bulunulur. Bu akıl yürütme biçiminin güvenilmez olduğunu iddia edenler pazardan elma alan bir kişinin tavrını örnek verirler. Hmm, şimdi tümevarımı eleştiriyorlarmış ve bir örnekle bunu anlatıyorlarmış. Bu kişi tezgahtaki elmalardan birkaçını inceledikten sonra diğerlerinin de inceledikleri gibi olması gerektiğine karar vererek elmaların tümünü satın alır. Birkaç tane elmadan yola çıkmış, elmaların tümünü almış. Elmaların tümünü incelemediği için eve geldiğinde bu kişinin beklediğine uymayan, biçimsiz, çürük bir elma ile karşılaşma olasılığı her zaman vardır. Evet, tümevarımı çok güzel anlatmış bu paragrafta. Diyor ki bu parçada aşağıdakilerden hangisi tümevarım yönteminin sakıncalı bir yönü olarak ileri sürülmektedir? Paragrafta anlattı tam olarak sakıncasının ne olduğunu. Biz bunu şıklardan bulmaya çalışacağız şimdi. Duyulara dayalı bilgi edinme yolu olan gözlemlerden yararlanılması.
Doğanın akışına müdahale edilmeyip gözlenecek nesnelerin doğanın kendi akışı içinde ortaya çıkmasının beklenmesi. Bütünün sınırlı sayıdaki elemanı ile ilgili deneyimlere dayanarak bütün hakkında yargıya varılması. Evet, tam olarak budur. Bütünün sınırlı sayıdaki elemanıyla ilgili deneyimlere dayanarak adam bakmış birkaç tane elma çok güzelmiş, bunu bütün elmalara uygulamış ama eve gittiğinde çürük bir elmayla karşılaşma ihtimalinin olmasından bahsediyor burada. Dolayısıyla tümevarım yönteminin sakıncasının bu olduğunu anlatıyor. Cevabımız C seçeneği. Çok kısa bir soru, yine felsefede nadir görülen şekilde. Gören öznenin kendisi de görülebilirlik alanındadır. Bu cümleden çıkan sonuç ne olabilir? Gören öznenin kendisi de görülebilirlik alanındadır. Biz ne demiştik bilgiyi anlatırken? Özne ile nesne arasındaki ilişki. Özneyi vermiş zaten. Görülebilirlik alanında olmak nedir? Nesnenin bir özelliğidir. Şimdi buradan yola çıkarak bakalım. Öznenin de nesne olabileceği, evet tam olarak bu. Ancak nesnenin nesne olabileceği, hayır, öznenin de nesne olabileceğinden bahsediyor. Doğru bilginin olabileceğiyle ilgili hiçbir şey söylemedi. Gerçeğe ulaşılabileceğiyle ilgili hiçbir şey söylemedi. Ve nesneden uzaklaşılabileceği tamamen bağımsız bir yargı buradaki cümleyle. Öznenin de nesne olabileceği, yani Adana doğru cevap. Bir bilim adamı buluşuyla ilgili olarak başkalarının otobana dönüştürebilecekleri bir patika açtım diyor. Bilim adamı bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini benimsediğini gösterir. Bir daha okuyalım cümleyi. Başkalarının otobana dönüştürebilecekleri, çok geniş bir kavramdır otoban, bir patika açtım. Bilimin birikimli olarak ilerlediğini, tam olarak bunu anlatır. Diğer seçeneklere baktıktan sonra tekrar dönelim. Bilimsel çalışmaların kişiye özgü uğraş olduğunu. Hayır, bununla ilgili bir şey demedi. Bilimsel çalışmanın başkaları düşünülerek yapılması gerektiğini, tamamen ilgisiz. Bilimsel çalışmanın sistemli olması gerektiğini, bilimin teknolojiyle yakından ilişkili olduğunu, çeldirmek için yapmış bunu. Otoban belki teknoloji oradan yakalayabilir sizi diye. Ama hayır, patikadan otobana dönüştürülür. Dolayısıyla bilim birikimli olarak ilerler. Cevap A.